Merhabalar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Serinin 8. videosunda beraberiz yine. Eğer önceki videoları izlemediyseniz önce onları izleyerek buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Eksik bilgiyle devam etmek çok zor olacaktır çünkü. Bu videoda filtre ile beraber benzersiz unique fonksiyonu nasıl kullanabiliriz? Biraz ona bakacağız. Şimdi düz bir filtre koyacağım. Mesela şuradan bütçeyi alayım, bütçe sütununu. Ondan sonra da şuraya tür alayım. Şu bütçe kısmını da, hatta şunları bir alt satıra alsam şu şekilde daha iyi. Şu bütçe kısmına da şimdilik bir 200 milyon yazacağım. Çünkü benim filtrem bu olacak. Bu 200 milyon üzerinden yapacağım filtrelememi. Şimdi filmin türünü alıyorum. Eşittir. Filter. Nereyi filtreleyeceksem orayı seçmem lazım. Sadece tür geleceği için B sütununu seçiyorum. Peki koşulum ne? A sütunundakilerden olup da büyüktür şuradaki değerden büyük olanlar. Burada görmüş olduğunuz gibi 200 binden büyük olanların hepsini getirdi. Eğer ki ben burada şimdi dikkat ederseniz bakın aksiyon, thriller, işte adventure, bir sürü işte science fiction gibi tüm türler geldi. Ben bunlardan benzersiz bir liste istiyorsam bu fonksiyonu arkadaşlar şu şekilde unique benzersiz parantezine almalıyım. İngilizcesi unique, Türkçesi benzersiz. Yaptığımda gördüğünüz gibi tamamen benzersiz bir listeden oluşan bir data çıktı karşıma. Ben şimdi buraya 250 milyon yazarsam yine 250 milyondan büyük neler varsa onları çıkartacaktır karşıma. Şu başlığın çıkmasının sebebi bu şekilde bütün sütunu seçmem. Ya dolu hücreleri seçeceğim ya da tabloya çevirdikten sonra bu işlemi yaparsam önceki videolarda gösterdiğim üzere herhangi bir problem yaşamayacağız. Yani şuradaki bu başlık burada gereksiz olarak bulunmayacak. Benzersiz kullanımıyla alakalı da filtreyle beraber eğer ki datanızda tabii ki başka satır boyunca başka şeylerde mükerrerse yine bütün datayı getirip unique benzersiz parantezine aldığınızda birebir aynı işlem gerçekleşecektir. Bu videoda da anlatacaklarım bu kadar. Kanala şimdiye kadar abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.